Türev doğrusal fonksiyon ilişkisi ile ilgili örnekler. Şimdi arkadaşlar doğrusal fonksiyonlarla ilgili harika sorular çözeceğim. Şimdi başlıyorum. Birinci örnek. Aşağıdaki koordinat düzleminde y eşittir fx doğrusal fonksiyonunun grafiği gösterilmiştir. Evet, görüyoruz. Fx 2 yani y eşittir 2 doğrusu. Tamam. Ne istiyor bizden? Bakın bizden istenen şeye bir bakalım. Bizden istenen şey bu fonksiyonun diyor bir türevini bulunuz, iki türevinde sıfır hesaplayınız. Ha, şimdi arkadaşlar nelere dikkat edeceğim şimdi ben ona bir bakalım. Şunun verilmiş olması, bakın bu bir doğrusal fonksiyondur. Doğrusal fonksiyon x eksenine paraleldir. Şu. Buradan hemen şunu söyleyebilirim. Bir kök bilgimiz vardı hatırlarsanız. X eksenine paralelse bu sabit fonksiyondur. Sabit fonksiyon türevi de sıfırdır. Bu doğrusal olduğu için bunun da y eşittir 2 türevine bir bakıyorsunuz. Sıfırdır. O zaman şöyle yazabilir misiniz? Bu fonksiyonun türevi her noktada sıfırdır. Dikkat edin. Her noktada sıfırdır. Peki bu aynı zamanda neydi arkadaşlar? Bu aynı zamanda bu doğrunun eğimiydi hatırlıyorsanız, öyle değil mi? Bu aynı zamanda doğrunun eğimidir. Bunu da unutmuyoruz. Güzel. Diyor ki sıfırdaki türev değeri arkadaşlar her noktada sıfırsa sıfırda da türevi yani eğimi sıfır olur. Bitti. Şimdi şöyle de düşünebilirsiniz aslında. Bakın şimdi şuradan hani türev bilmeden bile bunun eğiminin sıfır olduğunu şöyle yapabiliriz. Bir kere x eksenine bunlar paralelse oradan hatırlarım. İki, biraz trigonometrikle bunu çıkartabiliyordum hatırlarsanız. Analitik videolarına yönlendireceğim sizi. Ya da arkadaşlar hiç onlara gerek yok. Hocam şimdi şöyle düşünün. Dedim ki ben bizim konu anlatım videomuzda değil mi? Şeyle ilgili doğrusal türev ilişkisi. Şimdi fx eşittir dedik. Mx artı n şeklindeki bir doğrusal fonksiyonun eğimi ya da türevi, bunun türevi eğimi demektir. Türevi x'in katsayısıdır dedik. Güzel. Şimdi şuraya bakın bakalım. Bu fx eşittir 2. Arkadaşlar burada x var mı? Yok. Peki varmış gibi yapabilir misiniz? <laughs> Yani mış gibi. Yani şöyle diyeceğim. 0 kere x artı 2 diye düşünebilirim. Çünkü şurası 0 yapar. Dolayısıyla 2 ile toplanınca fonksiyonu bozmamış oluyorum. Şimdi soruma tekrar cevap verin. Bakın x'in katsayısı neydi arkadaşlar?
O noktadaki herhangi bir noktadaki türevdi. Aynı zamanda eğimdi. Gördünüz mü? Bakın hiç türev bilgisine ihtiyaç duymadan ama sabit fonksiyonlar için bu şekilde bir eğimi bulabiliyoruz. Bu da başka bir bilgiydi. Bir sonraki soruya geçiyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuz aşağıda dik koordinat düzleminde y eşittir fx doğrusal fonksiyonu grafiği gösterilmiştir. Görüyorsunuz. Yatayla bir açı yapılmıştır. Şurası 45 derece veriliyor. Tamam. Ne istiyor bizden? Fonksiyonun türevi, fonksiyonun sıfırdaki türev değeri. Şimdi sevgili arkadaşlar, bir doğrunun eğim açısı, bakın şu açı verilmiş ama eğim açısı değildir. Dikkat edin. Eğim açısı doğrunun üst tarafında yer alır. Doğrunun üst tarafı, üzerinize afiyet, şuralardır. Bakın şunları şöyle bir kırmızılayayım da sonra sileriz, önemli değil. Bakın şurada üst taraf, bakın. Dikkat edin, üst taraf doğrunun üstü burasıdır. Tamam. Bir de ne dedim? X ekseninin de üzerinde olacak. Bakın. X ekseninin üzeri. X ekseninin üzeri şuralardır arkadaşlar. Şura x ekseninin üstüdür. Bakın. Şimdi nerede olduğunu anladınız mı? Hem kırmızıyla hem yeşille taradığım yer için şu bölge, bakın x ekseninin de üstünde olacak tabii ki. İşte şu açıya, bakın şu açıya biz bu doğrunun eğim açısı deriz arkadaşlar. Şimdi şunları anladığınıza göre şunları, hatta şurayı silelim, diğerleri kalsın. Şimdi ne diyeceğiz? İşte buna eğim açısı denir arkadaşlar. Arkadaşlar burası 45 ise şurası kaçtır? 135 derecedir. Güzel. İşte benim için şu F'nin eğim açısı budur. Peki ne biliyorum ben diyeceksiniz. Eğim açısının tanjantı bu fonksiyonun eğimini verecektir. Yani şu doğrunun eğimini verir. Tanjant 135'te tanjant 45 1 olduğundan 135 eksi 1'dir. Şimdi bunun eksili olduğunu nasıl anlarsınız? Şimdi şu doğru, dikkat edin, sola yatıktır. Sola yatık olursa şu açının hiç eğim açısına girmeden şu açının tanjantını biliyorsanız hemen bulursunuz. Sola yatık olduğu için de eksilisini alırsınız. Sağ yatık olsaydı hiçbir şey yapmayacaktım. Dolayısıyla bu doğrunun eğimi arkadaşlar eksi 1'dir. Bitti. Hemen gelelim şimdi. Bu aynı zamanda nedir arkadaşlar? Bu doğrunun herhangi bir noktasındaki türev değeridir. Şudur.
Biliyorsunuz bir doğrunun eğimi her yerde aynıydı. Dolayısıyla türev de her yerde aynı olmak zorundadır. Herhangi bir x için bu fonksiyonun türevi artık eksi 1 olduğu aşikardır. Sıfır noktasında da tabii ki eksi 1'dir. Çünkü her noktada eksi 1 ise sıfırda da eksi 1'dir. Çünkü o da her noktaya içine giriyor arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Şimdi bakın. Hemen hemen aynı gibi gözüküyor. Aşağıda dik koordinat düzleminde y eşittir fx doğrusal fonksiyonun grafiği gösterilmiştir. Tamam. Bakın her şey aynı. Sadece doğrunun şekli değişmiş. Güzel. Şimdi buna göre diyor değerlerini hesaplayınız. Şimdi arkadaşlar az önceki bilgilerimi hemen burada kontrol ediyorum. 1. Yatayla bakın x ekseni şurası, işte buna pozitif yönlü açı demiştik. Şimdi şu açı benim istediğim ölçekte verilmiştir. Yani herhangi bir ekstradan bir şey yapmama az önceki gibi gerek yoktur. Hemen bu açının tanjantını alıyorum arkadaşlar. Tanjant 45'in 1 olduğunu zaten biliyorum. Bu da doğrunun eğimi demektir. Bu da herhangi bir noktadaki türev değeridir. Bitti. Hemen şunun cevabı çıktı. Çünkü eğimi bulursak bunu bulmuş oluyoruz. 1'dir. O zaman sıfırdaki değeri kaçtır? O da 1'dir. Gördüğünüz gibi sadece şu açının tanjantını bilmemiz yetiyor soruyu çözmemiz için. Bir sonraki soruya geçiyorum arkadaşlar. 4. Aşağıda dik koordinat düzleminde y eşittir fx doğrusal fonksiyonu grafiği verilip gösterilmiştir. Şu bizden istenen nedir? Türev değeri ve sıfırdaki değeri. Ha. Şunlar aynı ama sadece doğrular değişiyor. Dikkat edin. Peki. Benim için arkadaşlar şey neydi? Eğim açısı şurası. Bakın şurası eğim açısı. Buraya nasıl ulaşırım ona bakacağım şimdi. Bakın. Şu açı gösterilmiştir. 30. Şurası 30. Şimdi burası 90 ise şurası 60 derecedir. O zaman eğim açısı kaçtır? 120'dir. 1. Sola yatıktır. Sonuç eksi çıkacak. Ya 120 derecenin tanjantını bileceksiniz ya da 60 derecenin. 60 derecenin tanjantını bilmek daha rahattır arkadaşlar. Sonucu eksiyle, eksilisini alacağım, unutmayacaksınız. Benim için eğim, bakın benim için eğim şu 60'ın eksilisidir. Çünkü 120 derecenin tanjantıdır. Bu trigonometri ile alakalı bir durumdur. Sakın unutmayın. Ya da geniş açı sola yatık olduğu için böyle şimdilik burada bunu kullanın. Peki 60 derecenin tanjantını hatırlıyor musunuz? Eğer hatırlamıyorsanız bir köşeye bir dik üçgen çiziyorsunuz arkadaşlar. Trigonometrik oranlar Kenar uzunluklarına bağlı değildir bir dik üçgenin. Onun için de şunu 60 derece diyorsunuz. Şuraya 2, şurası 30 olur. O zaman şurası bunun yarısıdır. Geometri bilgi. Şurası da kök 3 katı olacaktı. Unutmuyorsunuz. Tanjant da karşı bölü komşudur. Yani eksi kök 3'tür. Bitti arkadaşlar. Bu nedir? Fonksiyonun aynı zamanda türevidir. Çünkü eğim türevdir. Doğrusal fonksiyonlarda. Şuraya getiriyorsunuz. Ne yazıyoruz arkadaşlar? Eksi kök 3. Bakın şurası. Eksi kök 3. Peki sıfırdaki türev değeri o da eksi kök 3'tür. Bu kadar. Bu kadar sevgili arkadaşlar. Şimdi tabii burada şunu söyleyebilirsiniz hocam. Şuradaki ilişkide işte 120 derecenin tanjantı şu bu. Sevgili arkadaşlar bakın. Eğer bu videoyu 10. ve 11. sınıf öğrencilerimiz izliyor ise 10. sınıflarda biraz sıkıntıdır elbette ki. Çünkü türev bilgisini kullanıyorum. 11'de erken AYT için izleyen bir öğrenci zaten trigonometriyi görmüştür. Yani ben AYT'ye şimdiden çalışıyorum diyorsa şeyi görmüştür, trigonometriyi. Ama 12'ye geçen öğrenci için trigonometri zaten çok önemlidir. Bitirmiştir. Dolayısıyla şuradaki trigonometrik bilgi önemlidir. Zaten analitik videosunda da üzerinde sıklıkla durmuştuk. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada kapatalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.